Merhaba. Bugün sizlerle beraber atölyemizde harika bir çalışma yapacağız. Bugün squishy yapmayı öğreneceğiz. Ben bir emoji squishy yapmak istiyorum. Squishy nasıl yapılır? Squishy için bir adet kağıt, istediğiniz kadar renkli kalem, makas, bant ve içini doldurabileceğiniz herhangi bir şey. Ama poşet, pamuk çok önermiyorum. Peçete de o kadar önermiyorum. Ben şu an peçete var. İşte sünger gibi malzemeler öneriyorum. Yumuşak. Şimdi ben bir emoji yapmak istiyorum. Kağıdıma, bir saniye, kağıdıma bir emoji çiziyorum. Böyle çizdim. Şimdi emojimi boyuyorum. Şöyle boyayalım. Atölyemde bundan sonra çok eğlenceli videolar gelecek. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz başka bir videomda da kalp squishy yaparız. Daha önce sünger ve elyaftan yaptığım baş harfim squish'im var burada. Bu da yumuşak olmuştu. Elyaf ve süngerden yaptım. Çok hoşuma gitti. Bugün de emoji yapıyoruz. Gülüyor. Emoji bize gülsün. Şöyle gözlerini şöyle yapalım. Bu da buralarını böyle zzz işareti koyalım ki uyuyor olsun. Uyuyan bir uykucu bir squishy. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerini bantla kaplayacağız squish'imizin. Ben squish'imin kenarlarını boş bırakmak istiyorum. Bu sayede, yani kare şeklinde bırakmak istiyorum. Bu sayede bantım kolay olacak. Daireyi kesmek çok zor olur. Bantımı kestim. Hemen hızlıca bantlayıp geliyorum üzerine. Üzerini bantladım. Şu şekilde ve sonra da şimdi arkasını aynı kalıptan yapacağım. Bir tane daha aynısından kesiyorum. Evet, keselim, makasımızı alalım. Keselim. Zaten üst ve yan kısımları aynı. Kesiyoruz aynı kalıptan. Evet, kestik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi kenarlarını bantlayacağız. Bu işlemi de yapıp gelelim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Squish'imize bayağı bir bantladım. Şimdi buradan kalan kısmından elimde olan peçeteden koyacağım.
Benim de peçete malzemesi vardı. Siz başka malzemeler de kullanabilirsiniz squishy'niz için. Şu anlık elimde peçete vardı. Dolduruyorum. Çok şişkin koymayın. Sert olur peçete yumuşak bir malzeme olmadığı için. Evet. Altımı aldım. Devam ediyorum bantlamaya yine aynı şekilde. Ve bu arada daha önce de squishy'ler yapmıştım. Onları da isterseniz gösteririm. Başka bir videomda nasıl yapıldıklarını da anlatırım. Squishy yapmak gerçekten çok eğlenceli bir şey ve ben ara sıra squishy yapıyorum. Evet. Sizinle paylaşmak da güzel. Gidip almanıza gerek kalmıyor. Evde kendini gayet kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve benim squish'im bu arada bitti. Benim squish'im böyle oldu. Gayet güzel. Eve gidip squish almak yerine, pardon, yanlış söyledim. Dışarıya gidip squish almak yerine evde kendiniz squish yapabilirsiniz. Bakın benim squish'im böyle oldu. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? O zaman beğeni atın ve kanalıma abone olun.